Merhabalar, iyi pazarlar. Alper Kaliber'le Avrupa Günlü programında geçtiğimiz hafta boyunca Avrupa'nın gündemini oluşturan temel konularına bir kez daha bakacağız. En önemli konulardan biri biraz da tartışmalı başlayan Slovenya'nın AB dönem başkanlığı oldu. Geçtiğimiz 6 ay boyunca Portekiz yerine getirmişti bu dönem başkanlığını. 1 Temmuz'dan itibaren ise Slovenya Yeni AB dönem başkanı olacak. Neden tartışmalı? Çünkü muhafazakar başbakan Yanes Janša son zamanlarda tepki toplayan Avrupalı liderlerden biri. Çünkü kendisini birçok konuda Macar başbakan Orban Viktor ve Polonya hükümetiyle ortak tutum alırken gözlemledik. Dolayısıyla özellikle Batı Avrupalı liderler arasında e, Slovenya dönem başkanlığının ufak da olsa bir tedirginlik yarattığı ortaya çıkıyor. Evet e, Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen Ljubljana'ya bir e, ziyarette bulundu Slovenya başkenti e, ve e, aslında bir anlamda e, uyarmış da oldu e, hükümeti Slovenya hükümetini çünkü ee, Slovenya'nın dönem başkanlığının çok önemli olduğunu, önümüzde zorlu aylar bulunduğunu söyledi ve dedi ki e, hukukun üstünlüğü gibi AB e, değerlerini savunmak Avrupa Birliği'nin temelidir ve aynı zamanda eşitliğe ve e, çeşitliliğe olan e, saygı da önemlidir dedi. Tabi bu, bu biraz da e, geçen hafta konseyde yapılan e, tartışmalara bir anlamda Göndermede bulunmak anlamına geliyordu. Hatırlarsınız 22 Haziran Perşembe akşamı konseyde Avrupa Birliği tarihinde zor görülecek denli çatışmalı, sıcak, hararetli bir tartışma yaşanmıştı birçok Avrupa lideriyle Orban arasında. Tabii Macaristan'ın LBGT bireylere karşı ayrımcılık ve yasaklama getirmekte olan yasayı kabul etmesin. Hemen arkasından gelmişti bu tartışmalar ve hatta Hollanda Başbakanı Rutte, Victor bunu yapıyorsan neden hala Avrupa Birliği içinde kalıyorsun gibi çok sert bir çıkışta da bulunmuştu. Karşılığında Orban'ın Adalet Bakanı Cüzdet Varga bunun bir politik şantaj olduğunu söylemişti. E o toplantıda aslında bakarsanız e, Yanşa e, tepki göstermeyerek bir anlamda Orban'ın yanında yer almıştı. Ayrıca eee Yanşa özellikle e, basın mensuplarına karşı tavırlarından dolayı tabii çok eleştiriliyor. Örneğin aylar önce iki kadın gazeteciye e, Twitter üzerinden açıkça fahişe deme cüretinde bulunmuştu. E, Avrupa zirvesinde, zirvesinden sonra verilen aile fotoğrafında mesela yan şeyi protesto etti. Ee, Avrupa'nın yeşil dönüşünden sorumlu komisyonun yeşil dönüşünden sorumlu komiseri e, Frans e, Timbermans ki daha önce kendisi hukukun üstünlüğünden sorumlu. Komiserdi. Ve Yanşa'nın bazı milletvekillerini ve hakimlere karşı aldığı tavrı e, protesto ederek onunla aynı karede olamayacağını söyledi. Bunlar tabi e, birlik tarihinde aslında bakarsanız çok da sık görülen e, tepkiler değil. E, özellikle e, Slovanya hükümeti e, yeni kurulan Avrupa Kamu Savcılığı ofisine Atamada bulunmamakla eleştiriliyor. Bu ofisi daha önce birkaç kere programda anlatmıştım. 1 Haziran tarihinde Lüksemburg merkezi olarak göreve başladı. Başında Romanya'da son derece saygın yargıçlarından Laura Kövesi var. Ee, ve Avrupa Kamu e, Savcılığı Ofisinin temel e, görevi e, AB fonlarının kullanımında yaşanan e, usulsüzlükleri, e, zimmete para geçirmeleri, yolsuzlukları e, kovuşturmak ve gerekirse ilgilileri e, mahkemeye göndermek. E, bu konuda Avrupa içinde önemli bir boşluk var, zira birçok özellikle de Demokratik kurumların yeterince gelişmediği ülkelerde bu konulardaki yolsuzluğun soruşturmasında ulusal yargı mercileri yeterince rol alamıyorlar, engelleniyorlar hükümetler tarafından. Öte yandan uluslararası anlamda da bunları cezai kovuşturmaya uğratacak herhangi bir merci bulunmuyor. Dolayısıyla bu e, kamu savcılığının e, yürürlüğe girmesi e, aslına bakarsan son derece önemli Hatta biraz da gecikmiş durumda birçok ülke bunu geciktirdi ve bunların başında Slovenya geliyor e, bazı ülkeler Danimarka İsveç e, İrlanda Polonya ve Maceristan bu sisteme zaten girmediler 22 ülke yer alıyor içinde e, Slovenya Aylarca e, buraya iki tane savcı atamayı geciktirdi, sürümcemede bıraktı. Mayıs ayında ülkedeki Savcılar Konseyi iki kişinin atanmasını önerdi ama bunları da Janes Janša, Sloven Başbakan, e, veto etti ve dolayısıyla e, yoğun tepkilere maruz kaldı bu konuda. Bu tepkilerden en önemlilerinden biri ise 29 Haziran tarihinde bir mektupla geldi ve Avrupa Parlamentosu içindeki e, sol grup, yeşiller grubu, liberal grup ve sosyalist ve demokrasi grubu, e, dört önemli grup, e, komisyonu ve konseyi, Avrupa Komisyonu ve Avrupa Birliği Konseyi'ni Slovenya'ya e, iletilecek AB fonlarının askıya almasını e, yolunda bu, bu, buralara çağrıda bulundular. Ve dediler ki Avrupa e, Kamu Savcılığı Ofisi'ne e, hakim atanmaması e, hukukun üstünlüğünün kabul edilemez bir ihlalidir. E, hem ABD hukukun üstünlüğünün hem de AB bütçesinin e, korunması için e, konseyi ve komisyonu elindeki her türlü imkanı kullanmaya davet ediyoruz e, dediler. Bu da önemli bir çıkıştı. Yaşı bunların karşılığında e, sürecin devam ettiğini, Ekim ayı gibi e, prosedürlerin e, tamamlanacağını bildirdi. Ayrıca e, Slovenya'nın özellikle insan hakları problemlerinin halledilmesi konusunda dönem başkanlığı boyunca iyi bir ve dürüst bir ara bulucu olacağını e, belirtti. Aslına bakarsanız dedi, e, Brüksel'deki e, toplantıda da AB liderler arasında insan hakları ve hangi hakların öncelikli olarak e, korunacağı konusunda çok da büyük görüş ayrılıkları ortaya çıkmadı dedi. Tabi bu çok da doğruyu yansıtmıyordu. Orban'ın nasıl köşe sıkıştırıldığını geçen hafta ayrıntılı bir şekilde anlattım. İşte bu toplantıda da Slovenya'nın çekimser bir tutum irdele ortaya koyması aslında onun Orban'la birlikte hareket ettiği kuşkularına yol açıyor. Slovenya, Macaristan ve Polonya kadar öne çıkmıyor belki de. Özellikle hukukun üstünlüğü ne saygı prensibi bildiğiniz gibi zaten bu yılın başından itibaren AB içinde yürürlüğe kondu. Buna göre bu kurala uymayan ya da hukukun üstünlüğüne saygıyı ihlal eden ülkelere Komisyonun önerisi ve AB ülkelerinin nitelikli çoğunluğunun oylarıyla e, fonların aktarılması askıya alınabiliyor. E, Slovenya'nın taktiği biraz daha Hince aslında. Birçok konuda Macaristan ve Polonya kadar öne çıkmıyor. E, ama e, hem medya özgürlüğünün kısıtlanmasında hem de yargı bağımsızlığının baskıya alınmasında e, e, Slovenya'da da gittikçe artan sorunlar var. Ee, ama Macaristan ve Polonya gibi e, AB'yi bu konularda doğrudan e, eleştirmek e, yerine, özellikle hukukun üstünlüğüne riayet konusunda doğrudan eleştirmek yerine biraz daha perde arkasından e, çalışıyor. Dolayısıyla daha az tepki e, alıyordu şu ana kadar. Ama e, artık e, özellikle başbakanın, e, e, ismiyle cisimlenen bir şekilde gittikçe Slovenya'nın da AB'li e, liderler ve milletvekilleri e, tarafından e, yoğun eleştirilere maruz kaldığını şahitlik ediyoruz. Yani bir yandan e, Batı demokrasileri Çin ve Rusya gibi otokratik rejimlere karşı daha eleştirel tutumlar alırken bir yandan da e, Avrupa içindeki otokrat yönetimlere ve rejimlere karşı e, gittikçe daha sert e, tavırlar alıyorlar. İşte Macaristan, Polonya, Slovenya bunların örneklerinden e, birkaçı sadece. E, Slovenya'nın dönem başkanlığı e, aslında Avrupa basınında da özellikle gene Janšan'ın e, kişiliğinde eleştirildi. Mesela Avusturya'da çıkan Wiener Zeitung e, gazetesinde yazan bir, ee, Avrupa e, e, Gazeteciler Birliği eski başbakanı, eski başkanı daha doğrusu e, Slovenya e, başbakanının örneğin iklim krizi konusunda bunun temel sebebinin insan olduğunu kabul etmediğini, bu durumda nasıl AB'nin e, iklim hedeflerine e, uyması konusunda Slovenya'nın önce olacağının e, bilinmediğini yazdı. Ama öte yandan e, Portekiz'in e, dönem başkanlığı da aslında bakarsanız eleştiriliyor ki e, e, Portekiz'de Sosyalist Parti e, iktidarda ve Başbakan Antonio Costa özellikle e, sosyal Avrupa'ya vurgu yapmıştı ve bunun geliştirilmesi için Portekiz'in elinden geleni yapacağını belirtmişti. Ama bu konuda hemen hiç yol alamadı. Gene kendi basını işte Visio, Expresso gibi gazeteler Portekiz dönem başkanlığını özellikle e, e, dijital aşı sertifikası konusunda e, yeterince yol alınamaması nedeniyle eleştiriyorlar. Daha da önemlisi pandemiyle mücadelede Avrupa Birliği üyeleri arasında bir görüş birliği de tam oluşamamış durumda. Her ülke özellikle ülkeye girişte farklı kriterler ve talepler bulunuyor. Ee, örneğin turizm gelirlerinden mahrum kalmak istemeyen Portekiz sınır kontrollerini alabildiğine e, azaltmış durumda. Ve bildiğiniz gibi Rusya, Portekiz ve Britanya'da özellikle Covid vakaları yeniden yükselişe geçiş, e, geçmiş durumda. Tabi e, tabii Rusya bizi ilgilendiriyor çünkü... E, bildiğiniz gibi biz de 22 Haziran'dan itibaren sınırlarımızı Rus turistlere açmış durumdayız. Ee, Rusya'da özellikle delta e, varyasyonundan dolayı vakalar inanılmaz artmış durumda. Örneğin geçtiğimiz 24 saatte 700 kişiye yakın hayatını e, kaybetti. Ve vaka sayısı tabi bunlar resmi rakamları öte yandan 23 bin kişiyi aşmış durumda. Kendisi bir e, aşı bulmuş olan Rusya nüfusunun sadece %12'sini e, aşılayabilmiş durumda. Ee, gerçekten ibret verici bir durum ve bu tabi sorgulanamıyor. Ee, bütün dünyada özellikle e, eski tip Çin aşılarını kullanan ülkelerde, tabi aslında bakarsanız İngiltere ve Portekiz buna istisna oluşturuyorlar ama e, pandemi yeniden güçlenmiş durumda. E, ama özellikle otokratik rejimlerde e, gene işte e, Brezilya'da düşünürsek, Hindistan'ı düşünürsek buradaki popülist liderlerin e, kimi zaman aşıt karşıtı politikaları yüz binlerce insanların, insanın hayatına mal olmuş durumda. E, gene Rusya'da e, bu tür otokratik rejimlerde hükümetlerin izlediği yanlış politikalar ne gibi e, sonuçlara yol açtı? Belki de yüz binlerce insanın hayatının yok olmasına yol açtı ama bunlar ne yazık ki sorulamıyor sorgulanamıyor. Bugünkü bir başka konumuzda gene göçmen kriziyle ilgili e, tabii yaz gelince Akdeniz'in e, bir ölüm denizine ne yazık ki dönüştüğünden geçen haftalarda da e, söz etmiştik. E, bu hafta iki önemli olayımız var. E, Geçen hafta söz etmiştim, SOS Akdeniz isimli bir uluslararası sivil toplum örgütü, Fransa'nın Marsilya limanından 70 metrelik oldukça büyük bir arama kurtarma gemisini kaldırmıştı. Bu gemi içinde 30 kişilik bir mürettebat vardı, doktorların da olduğu ve hastane ünitesi vardı. İşte bu gemi Malta'nın 10 mil açıklarında küçük bir mülteci teknesine rastladı. Mülteciler, göçmenler son derece zor durumdalardı. İki gün önce Libya'nın Zuara Limanı'ndan yola çıkmışlardı. Ve o 30 kişinin 15'i çocuktu. Ve 5'i de kadındı. Ve susuz ve aç kalmışlardı. Ve Ocean Viking gemisi bunlarla karşılaştığında derhal Malta e, sahil korumadan yardım istiyor. Ama e, Maltalılar bunu reddediyorlar. E, zaten bir süredir bildiğiniz gibi AB ülkeleri Akdeniz'de arama ve kurtarma çalışmaları yapmıyorlar. Bu konudaki yükü tamamıyla sivil toplum örgütlerine e, bırakmış durumdalar. Aynı şekilde yaklaşan Libya sahil güvenliğinden de yardım istenmiş ama onlar buranın Malta suları olduğunu söyleyerek bunu bir şey yapamayacaklarını söylemişler ve Ocean Viking gemisi bu 30 kişiyi kurtarmış ki aralarında. E, tekerlekli sandalyeli e, engelli bir çocuk da varmış ve bunu bildi halde Malta makamları yardımcı olmayı reddetmişler. E, Libyalılar daha sonra tekrar göründüklerinde e, boş kalan mülteci teknesini yakmışlar zaten e, tam bir haydut gibi davranıyorlar açıkçası söyle açıkça söylemek gerekirse Libyalılar çünkü gene geçtiğimiz hafta içinde e, yani bu geride bıraktığımız bırakmakta olduğumuz hafta içinde bu olaydan bir gün önce bir başka olay yer aldı. Bunun görüntülerini e, Twitter'daki e, Twitter hesabımdan da paylaşacağım. Takip ederseniz orada görürsünüz. E, buna göre bu sefer e, Sea Watch isimli bir başka sivil toplum örgütü e, e, uluslararası sularda uçakla taramada bulunurken e, içinde yaklaşık e, 24-25 kişinin yer aldığı e, göçmenin yer aldığı bir tekneye rastlıyor. E, bu da küçük motorlu bir tekne. Ama o da ne? Libyalı e, sahil koruma e, güçleri yüksek hızlarla. E, yüksek hızlı hareket eden botlarla e, etrafında bu küçük geminin e, daireler çiziyorlar, e, dalga yaratıyorlar ve e, çarpacak kadar e, yaklaşıyorlar birkaç kere ve son anda çarpmanın eşiğinden dönülüyor. E, adeta onları korkutmak ve hatta oluşan dalgalarda e, boğmak istiyorlar. Bunun üzerine Sea-Watch e, telsizle bu e, Libyalıları uyarıyor, e, yaptıklarının ay, e, uluslararası hukuka aykırı olduğunu ve e, mültecilerin hayatlarını tehlikeye düşürdüğünü söylüyor. Hatta Libyalı sah sahil koruma güçleri e, göçmenlerin teknesinin e, gidiş yönüne ateş ediyorlar defalarca. E, boştan gelen uyarılar üzerine oradan ayrılıyorlar aslında ee, ve sonunda bu gemi Lampedusa adasına ulaşabiliyor. Ee, Tabi burada Avrupa Birliği'ne büyük sorumluluk düşüyor. Yani biz e, bu e, Libya'lı sahil güvenlik güçlerini e, bu tür şeyler yapsınlar diye eğitmiyoruz diyebilirler. E, onlara e, bu nedenle mali yardımda bulunmuyoruz. Onlara bu nedenle ekipman sağlamıyoruz diyebilirler ama bu onların sorumluluklarını hiçbir şekilde örtmüyor. Eğer siz bu güçleri eğitiyorsanız donatıyorsanız, onların nasıl davrandığını da denetlemek. E, zorundasınız ve bunların davranışlarından e, tabii ki sorumlusunuz. Dolayısıyla Libyalı güçlerin yaptıkları bu deniz korsanlığının e, haydutluğunun AB peşine düşmek zorunda. E, bu güçler sene başından beri 15 bin e, aralarında çok fazla çocuğun da bulunduğu 15 bin Libyalı'yı e, Libya'ya geri göndermişler. Avrupa Birliği bundan memnun olabilir ama Libya bildiğiniz gibi savaşın paramparça ettiği ve hala e, yabancı askerlerin e, de burada yer aldığı e, bir ülke. E, dolayısıyla e, bir an önce e, bu ülkenin de e, refaha, esenliğe kavuşmasını e, ve mültecilerin e, bu tür muamelelere maruz kalmak zorunda olmamasını diliyorum. Evet bugünkü programı yeşil köşe ile bitirelim. Bir iyi bir de kötü haberim var. E, i̇yi haberden başlayalım. E, Fransa'daki en yüksek mahkeme olan Danıştay hükümeti uyardı ve dedi ki e, 2030'a kadar karbon emisyonlarının %40 oranında düşünülme düşürülmesi hedefinden gitgide uzaklaşıyorsunuz. E, 9 ay veriyorum size. Bu süre içinde gerekli önlemleri almazsanız ve bu yolu e, bu, bu bu meseleyi yoluna koymazsanız e, ağır para cezası dahil hükümete bir dizi ceza verebilirim dedi. E, bu karar e, eski çevre baş e, bakanı, eski çevre bakanı Corin Lepage e, dahil birçok kişi ve kurum tarafından sevinçle karşılandı. E, Corinne Lepage, e, Macron hükümetinin ilk çevre bakanıydı. E, ama hükümetin, e, e, hükümeti uyguladığı politikalar dolayısıyla e, ağır şekilde eleştirerek, e, kamuya açık bir şekilde istifa etme onurunu kendisi göstermişti. E, ve dolayısıyla bu kararı sevindirici bulduğunu tarihi önemde olduğunu açıkladı. Ee, bakalım şimdi e, ne olacak? Avrupa, e, Fransa'da bağımsız bir konsey olan İklim Yüksek Konseyi de aslında hükümete benzer uyarılarda bulunmuştu. Ee, e, emisyonların düşürülme hızını iki katına çıkarmazsa e, hükümetin hedeflerde başarılı o, olamayacağını onlar da belirtmişlerdi. Evet, kötü haberse İMO'dan geldi. İMO Birleşmiş Milletlere bağlı uluslararası denizcilik örgütü (International Maritime Organization) ve şu açıya çıktı: IMO, karbon emisyonlarının düşürülmesi konusunda taahhütlerinin aksine hiçbir şey yapmıyor. New York Times bu konuda önemli bir haber yapmıştı, hem İMO yetkilileriyle görüştü hem de birliğin resmi belgeleri incelendi ve görüldü ki, Dünyada aslında karbon salonlarının en önemli müsebbiplerinden olan uluslararası deniz taşımacılığı konusunda bu emisyonların düşürülmesi için IMO hemen hiçbir şey yapmadı ve yapılmasını da engelliyor. Çok ilginç veriler var. Mesela karbon salınımlarının en büyük müsebbiplerinden biri olarak biz her zaman kömür ve e, madencilik şirketlerini gösteriyoruz ama Amerika'da e, deniz taşımacılığından dolayı e, ortaya çıkan karbon salınımları e, bu sektörleri de geçmiş durumda. E, peki İMO neden herhangi bir e, bu konuda tavır almıyor? E, çünkü İMO, e, uluslararası denizcilik ticari denizcilik yapan şirketlerle madencilik ve petrol şirketleriyle aslında iç içe. Ee, buralarla organik bağları var ve hatta buralardan deregeler e, imonun karar alma süreçlerinde yer alıyorlar ve özellikle Çin ve Hindistan gibi ülkeler, e, Japonya gibi ülkeler imonun bu konularda tavır almasında engelliyor. Dünyanın en yoğun 5 e, limanından dördüne Çinliler sahip durumdalar ve e, imonun e, emisyonun düşürülmesi konusunda karar Almasını için vaktin erken olduğunu düşünüyorlar ve ayrıca şu da önemli bir konu uluslararası deniz taşımacılığı Paris iklim anlaşmasından muaf tutulmuş durumda. Bunu anlamak gerçekten mümkün değil ve bu konudaki sorumluluk IMO'ya verilmiş durumda. Ee, Tabi durum son derece karışık çünkü ülkeler e, tek başlarına e, deniz taşımacılığındaki karbon salımının salınımının düşürülmesinden e, sorumlu tutulamıyorlar. E, çünkü mesela Japonya'da inşa edilen ve bir Yunan şirketi tarafından satın alınan bir gemi, örneğin e, Hintli mürettebatlar ve şirketler tarafından işletilebiliyor. E, bu gemi mesela Panama bandırasıyla Çin'den Avustralya limanlarına yük taşıyor. Dolayısıyla ortada hayli karışık bir durum var. O nedenle uluslararası deniz taşımacılığındaki karbon emisyonlarının azaltılması sorumluluğu IMO'ya verilmiş durumda. Ama IMO e, Haziran ayında yaptığı toplantıda e, e, emisyon sınırlarını o kadar e, gevşek belirledi ki. E, bu salınımlar şu andaki hızıyla artmaya önümüzdeki 5 yıl boyunca rahatlıkla devam edebilecek. Zaten bundan sonraki bu konudaki ilk toplantısında İMO 5 yıl sonra yapmaya karar verdi. Ama bence bu 5 yıl içinde artan bir şekilde kamuoyu baskısına maruz kalacaklar diyorum. Ve bugünkü Alper Kaliber'le Avrupa Günlüğü programını burada bitiriyorum. Yeniden görüşmek üzere, hoşçakalın. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.